Gamze, ben Şükran'a gidiyorum. Sen çocuklara mukayyet ol, tamam mı?
Yok, ben burada kalmam. Ben de çocukları alıp geliyorum.
Emin misin?
Evet, kalamam ben burada. Hadi sen Şükran'a yetiş.
İyi tamam madem.
Gece gece gidilmez şimdi böyle. Çocuklar uyudu, delirdin mi sen?
Uyansınlar, uyandıracağım. Ben Şükran'a gidiyorum. Ben burada kalamam. Çekil.
Ya nasıl sığacaksınız oraya?
Niye sığmayalım ya? Buluruz bir yolunu. Burada kalmaktansa ağaca tünerim daha iyi. Yazık o Şükran'a, yazık.
Bak, evet parayı vermekle doğru yapmamış. Ama ailesinden uzaklaştırmak için vermiş. Kötü bir niyeti yok.
Sen var ya hiç akıllanmayacaksın. Niyeti kötü olan Tahir değil zaten. Kadın, kadın. Heceleyeyim mi ister misin? Kadın.
Tamam kötüyse kötü. Abimin bir günahı yok diyorum. Sen de niye anlamak istemiyorsun bunu?
Madem öyle vermiş Tahir parayı kadına. Niye gitmemiş bu kadın?
Ne bileyim ben, kızı için sanırım, bilmiyorum.
San san sen de. Sen sanmaya devam et. Çok iyi gidiyorsun böyle. Ama ben gidiyorum.
Sen ne demek gidiyorum? Gelmeyecek misin bir daha?
O kadın gitsin. Bakarız. Çekil.
Olmaz. Olmaz. Hiçbir yere gidemezsin.
Ne demek gidemem ya? Nisa beni bekliyor. Ben çocukları alıp gideceğim. Çekil.
Tamam. Bu gece orada kal. Ama yarın dön evine.
O kadın giderse belki dönerim.
Gamze bak sinirlerim tepemde, beni çıldırtma. Yarın burada olacaksın, döneceksin.
Çocukları almaya gidiyorum diyorum. Çekil önümden.
Ben de yardım edeceğim. Tek başına gitmek olmaz. Sen Tuna'yı hazırla. Ben de Emine ile çocukları hazırlarım. Burada görüşürüz.
Şükran. Şükran bekle.
Sen niye geldin?
Ne demek niye geldin? Aklım çıktı öyle sen ağlayarak çıkınca. Bak hala da ağlıyorsun. Ağlama ne olur hadi artık.
Ben ağlamayayım da kim ağlasın Nisa? Allah'ım yani ne kadar bahtsız bir kadınmışım ben. Nasıl kötü yazılmış benim kaderim. Allah'ım diyorum ben kime böyle günah işledim de beni bu kadar sen sevgisiz bıraktın ya Rabbi.
Şükran deme öyle ne olur. Biz seni çok seviyoruz ki. Dalaşsak da kavga da etsek sen bizim kardeşimizsin.
Sen de öylesin Nisa. Kardeşten farkın yok bana. Ama Ahmet sevmiyor beni.
Allah aşkına deme şöyle Şükran ne olur ya.
Öyle ama Nisa. Sen şimdi tabii kardeşin diye koruyorsun biliyorum ben.
Hayır, hayır o sevgisini gösteremiyor Şükran. Allah aşkına ne olur. Bir kabuğu var. Böyle kaplumbağa gibi kabuğunu her yere taşıyor.
Yo çocukken öyle değilmiş ama. Vicdandan ayrılınca öyle olmuş. Aşk acısı çekiyor bu Nisa, ben biliyorum.
Ya geçmişte kaldı o mesele Şükran.
Geçmişte kaldı da madem niye gitti kadına verdi o kadar parayı?
Tamam, tamam haklısın belki ama belki de gerçekten kurtulmak için verdi o parayı.
Sen kardeşim diye koruyorsun. Ama benim içim biliyor.
Bak sen ne yaptın mesela? Koştun geldin peşimden. Aklım çıktı, sende kaldı aklım dedin değil mi? Hani nerede Tahir? O niye gelmedi? Niye merak etmedi beni? İşte çünkü merak etmiyor o da beni.
Bana bak deli deli konuşma. Gelme dedin ya adama.
Ya gelmesin işte zaten. İsteyen mi var onu?
Şükran! Şükran.
Tahir.
Şükran'la konuşmaya geldim.
Bak gördün mü seninle konuşmaya gelmiş işte.
Niye geldin sen? Ben sana beni peşimden gelme demedim mi?
Şükran az önce ne diyordun? Bak merak etmiş gelmiş işte.
Nisa sen acık bir sus. Kardeşini koruma, gözünü seveyim.
Şükran bak, konuşmadan duramadım seninle. Allah rızası için bir dinle ya beni. Bak, ben o kadından kurtulmak için o parayı verdim. O kadın bizden uzak dursun bak, daha fazlasını da veririm yeminle ya.
Bir de daha çok mu para vereceğim? Ver. Git ev al, araba al. Gerdanlıkları da unutma, tamam mı?
Ya manyak manyak konuşma ya. Seninle adam akıllı bak bir şey konuşmaya çalışıyorum burada. Benim o kadınla hiç işim olmaz.
Tahir sen bana bunları çok söyledin. Ama artık o saftirik Şükran yok. Öldürdüm dedim ya ben sana onu. Heh. Şimdi de gideceğim o helvasını dağıtacağım. Bitti. Güle güle Tahir.
Şükran tamam yok işte bir şey diyor. Allah aşkına ya aramızda yok bir şey diyor.
Bırak Nisa bırak. O laftan anlamaz.
Ne biçim konuşuyorsun ya anlamaz falan. Yangına körükle gitmesene. Hem suçlusun hem güçlü. Allah Allah burada aranızı bulmaya çalışıyorum Tahir.
Ya ne bulacaksın aramızı sen Nisa? İsteyen mi var? Gelmesin evime, istemiyorum.
Dur Şükran.
İstemiyorsan isteme be. Nereye gidiyorsan git.
Tahir nereye gidiyorsun? Tahir.
Şükran.
Şükran. Şükran, Şükran biraz alttan alsaydın sen de ya.
Ya Nisa altı üstü mü kaldı artık? Senin abin az mı ezdi beni? Bak bir kere kadın olarak senin beni anlaman lazım.
Ben seni anlıyorum. Çok iyi anlıyorum. Ben sonradan üzülmenizi istemiyorum sadece.
Ben o kadar çok üzüldüm ki Nisa. Çok. Niye o zaman hiç arka çıkmadın sen bana?
Şükran bana kim arka çıktı? Sen bana arka çıktın mı? Ben neler çektim bu kadın ne halde diye sordun mu hiç?
Haklısın. Boş ver, sinirime ver benim.
Aynen. Sinirimiz bozuk. Hadi aç kapıyı. Hadi.
Siz yatmadınız mı daha?
Uyuyamadık. Merak ettik sizi.
Hadi geç hadi.
Geç.
Gördük sizi pencereden. Kavga ediyordunuz babamla. Babam artık hiç eve gelmeyecek mi anne?
Boşanacak mısınız yoksa?
Yok canım. Aa ne boşanması? Babanın her zamanki hali Eda. Bir şeye sinirlendi, işte kafası bir şey atmış, ona söylenip gidiyordu. Dönecek elbet yani.
Çocuk değiliz biz halacığım. Neler döndüğünün farkındayız.
Bak bak, laflara bak. Ne dönüyormuş? Ne dönecek ki? Yani karı koca arasında tartışma olur öyle şey çocuklar. Aa.
Hadi sonra konuşuruz biz bunları. Bak yarın sabah okula gideceksiniz. Saat kaç olmuş? Geçin bakayım yatağa, doğru yatağa. Hadi koş hadi.
Anne ya.
Eda kızım hadi bakayım. Hadi yavrum.
Hadi.
Hadi oğlum benim. Hadi çocuğum. Hadi. Biz de çok yorgunuz. Ne yapacağım ben?
Anlatıyorum sana işte bak.